Hiçbir aday halk tarafından belirlenmedi. Bakın üç aday var. Ortada üç aday var. Bir tanesi, bir tanesi yani o Tayyipçi, bir tanesi kendi kendini aday olarak belirledi. Yani tek başına çıkıp ben adayım dedi. Bir kişi. Diğerini de yüzde yüz daha fazla kişi belirledi. İki kişi belirledi orada. İki genel başkan kafa kafaya verdiler. Çatı adayını belir-, belirlediler. Şimdi bakın değerli kardeşlerim, bu nokta önemli. Nedir o? İki adayı toplam üç kişi belirledi. Ve bunlara halkın adayı diyorlar. Bu ikisine halkın adayı diyorlar. Bunları belirleyen kişi sayısı da üç. Başbakanı bizzat kendisi belirleyerek aday olarak ilan etti. Öbürünü de Kılıçdaroğlu'yla Bahçeli belirledi. Ortada bir tane halkın adayı kaldı. Bir tane halkın adayı var ortada. Fotoğrafı da ortada. Bütün düşüncesi de ortada. Serveti, malı, mülkü de ortada. Bizim, bizim adaylığımız belirlenirken